Beta Kritik kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Assassin's Creed %100 oyununun final videosuna hoş geldiniz. Bütün boss'ları hallettik biri dışında onu da bu videoda göreceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Where is everyone? Gone to see the master. Was it the Templars? Did they attack again? They walked the path. The what is the message? What is it about? For the light. Speak sense. There is only what the Master shows us. This is the truth. You've lost your mind. Or you will perish. So the Master commands. It was Al Muallam, wasn't it? What's he done to you?

ben boşuna çıktım ama. Neyse. Buradan çıkmamız gerekiyor. Hani? İyi de arkadaş. Nereden çıkacağız lan büroya? Şuradan. Eee buradan da gidilmiyor lan. Ha şuradan. Aha. Ha, şaşı kardeşlerimizle bu sefer savaşmak zorundayız. 5 tane, 5-6 tane bizden var. Durun lan. Öyle olmaz böyle olur. Allah Allah çöp. Oha. Daha da mı geliyor lan? Kaç tane gelecek oğlum? Çüş. Bereket canı fullden ver. Aha. Oradalarmış. E. Neredesiniz? Bu kardalarmış. So well Sağ ol, teşekkür ederim yardımlarınız için diyor. Yes. Well. Oh. You know? Az After kaldı, we hadi bakalım. Robert had kept a journal, filled its pages with revelations. What I read there broke my heart, but it also opened my eyes. You were right, Altair. All along, our master has used us. We were not meant to save the Holy Land, but deliver it to him. He must be stopped. Be careful, Malik. What he's done to the others, he'll do to us given the chance. You must stay far from him. What would you propose? My blade arm is still strong and my men remain my own. It would be a mistake not to use us. Distract these thralls then. Assault the fortress from behind. If you can draw their attention away from me, I might reach Al Muallam. I will do as you ask, Dai. The men we face, their minds are not their own. If you can avoid killing them. Yes. Though he has betrayed the tenets of the Creed, it does not mean we must as well. I'll do what I can. It's all I ask. Safety and peace my friend. Your presence here will deliver us both. Tamam, o, hallet çek şimdi işler. O aşağıdan hallet çek biz yukarıdan. Ne oluyor lan? Oha. There are so many innocents. I must be careful not to harm them. <laughs> Çok fazla masum var. Dur be. Aa, arkaya mı gideceğiz? Cennetin bahçelerinde miyiz? Ne oluyor lan? Uh-huh. So, the student returns. I've never been one to run. Uh, never been one to listen either. I still live because of it. What will I do with you? Let me go. Oh, Altair. I hear the hatred in your voice. Feel its heat. Let you go? That would be unwise. Why are you doing this? I found proof. Proof of what? That nothing is true and everything is permitted. Come, destroy the betrayer, send him from this world. Oh, ha. oh ha. let him get away. <laughs> Git. Ya burada çok oluyor ama ha. Oh be. Bir önce beni o oh. indirmişti aşağıya. Gel bakalım. Tamam bunlar gitti. face me or are you afraid I have stood before a thousand men all of them superior to you and all of them dead by my hand I am not afraid prove it what could i possibly fear look at the power i command oha arshana ben Tamam bir tanesi bile sağlam saldırıyor ama doğru be Tamam, gitti. Aa. El muallim have you any final words? you lied to me, called Bear's goal foul when all along it was yours as well. i've never been much good at sharing. you won't succeed. others will find the strength to stand against you. This is why, so long as men maintain free will, there can be no peace. I killed the last man who spoke as such. Bold words, boy. But just words. Then let me go. I'll put words into action. <laughs> <laughs> Tell me, Master. Why did you not make me like the other assassins? Why allow me to retain my mind? Who you are and what you do. Are twined too tight together. To rob you of one would have deprived me of the other. And those Templars had to die. <sighs> but the truth is, I did try. In my study, when I showed you the treasure. But you are not like the others. You saw through the illusion. Illusion? That's all it's ever done. This Templar treasure, this piece of Eden, this word of God. Understand now, the Red Sea was never parted, water never turned to wine. It was not the machinations of Iris that spawned the Trojan War, but this illusions, all of them. What you call oh. is no less an illusion to force men to follow you against their will. Is it any less real than the phantoms the Saracens and Crusaders follow now? Those craven gods who retreat from this world that men might slaughter one another in their names. Amongst an illusion already. I'm simply giving them another. One that demands less blood. At least they choose these phantoms. Or do they? Aside from the occasional convert or heretic? It isn't right. Ah, and now logic has left you. In its place, you embrace emotion. I am disappointed. What's to be done then? You will not follow me, and I cannot compel you. And you refuse to give up this evil scheme. It seems then we are at an impasse. No, we are at an end. I will miss you, Altair. You were my very best student. Aha! Uh -huh. Nerede çıktı o lan? Aşağıda mı? Nerede o lan? Ha buradaymış. Nereye gitti o? Neredesin lan Lan oradan oraya sürükleyecek mi sen bizi be? Nerede lan bu? Nereye gittin bu adam? Buradaymış. canımızı indiriyor ya bu bizim be. Bu ne bayrak inşallah belanı vermiyor. Ha muallim nerede muallim? Nereye gittin be çocuğum? Buradaymış. <laughs> e ben koca gün bunu mu arayacağım sürekli be ya? Al Muallim, what happened? What happened to Impossible. Impossible, The student yeah. does not defeat the teacher. لا شيء واقع مطلق بل كل ممكن. Like Belkullun Munkin. You have won, then. Go and claim your prize. You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed. Destroy the only thing capable of ending the Crusades and creating true peace? Never. Then I will. We'll, we'll see, see about that. I applied my heart to know wisdom. No and know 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 madness and folly. And folly. I perceived that this also was a chasing after wind. For in much wisdom is much grief. One oh, name, no. But if increase knowledge, it increases the sorrow. Destroy it! Destroy it as you said you would! I... I can't! Yes, you can, Altair. But you won't. We have got it. What the hell it. We've well, We've got the map. How many? At least half a dozen. we don't need them all. We should assume some amount of decay. I can't imagine they'll all still be functioning. At least two appear to reside on land masses that no longer exist. We'll dispatch teams to each site and determine viability. We only need one, after all. What about the rest? Collect them. Let's not leave anything to chance. Last thing we need is some damn survivor making trouble for us in the new world. And the assassin? We have what we need kill him. Wait. You know how these things work. I doubt we'll be able to walk right in. What's your point? We might need him. His memories. I'd recommend we hold him until we have confirmation that there aren't any surprises waiting for us at the sites. This is a waste of time. You said it yourself. We shouldn't leave anything to chance. Very well. Ensure we have no further need of him, then kill him. Fine. oh ah. stop undermining my authority i just saved your ass let's go we've got a lot of work to do oh yeah project trukshi don't get too comfortable mr miles we'll be back for you soon enough and i'm in the what the hell is that Bu da ne böyle? oh ah. e ya Buraya mı gideceğiz gene? Buraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz be? Buraya gidemiyoruz. Buraya mı gideceğiz? Like, is that blood? The hell were they keeping here before me? What happened to him? What does it mean, I wonder? Maybe they're bumping Ah, booyah, the boom Acayip bir yerde bitti. Bunu geçemiyoruz. Bu Bunu neden geçemiyoruz? Acaba şey var mı ya? Başka sinematik. şunu geçmemiz lazım. Bizim. Geçilmiyor mu? Evet fena bir oyun değildi. Oyun hakkında yorum yapalım. Güzeldi. Yüzde yüz dedik. Bazı yerlerde ne yapacağımızı bilmiyorduk. Ee, galiba Assassin's Creed'in arkadaşlar yapılan en iyi oyunu Assassin's Creed 2. Ve bundan sonra Assassin's Creed 2'ye gideceğiz. Umarım keyifli dakikalar olur bizim için. Normal Assassin's Creed işte. Kopyala yapıştır. Oynuyoruz sizkrit 2ymiş iki ayrıymış herkes için bir bakacağız oynadım ama hatırlamıyorum tam olarak içeriğini tüm oyunları toplam 17 oyunu yüz-e-yüz yapmaya çalışacağız arkadaşlar hadi geçelim Şarkısı güzel. Bu şarkısı bayağı iyi. Ya şimdi sinematik olacak kaçıracağız diye bekliyorum. Bunlar da çok uzun sürüyor be. Ya bu kadar kişi bir araya gelip kopyala yapıştır mı yaptınız yani? Hay Allah'ım ya. Bayağı da kişi çalışmış ha. Tekstürü mü? Tekstürü yoktu kinne tekstürü. Hadi be arkadaş. Havok Bing video. Tamam. Bitti herhalde. Umarım bitmiştir. Logolar görünmeye başladığına göre. Heh. Ee? Şimdi? Ne yapacağız? Yine geldi burası. dinleneceğiz mi yatakta mı dinleneceğiz? Niye geldi ki acaba burası? Daha da bir şey mi yapacağız lan? Aa, daha da bir şey yapacağız. Buraya girebiliyoruz. Fakat William Montarfart, Mejedin, Eksi Tanımus. Bu ne? Credits. Bu neymiş? Continue var. Dur be! Evet geriye kalan işler varsa yapılsın diye açılmış sanırım bu ekran. Ee, oyunumuz bitti arkadaşlar. %100 olarak bakayım neymiş bu? Evet. Memory Investigationmış. Replay diyor. Replay e gerek yok. Additional memory bu ne? Al muallim. Memory flak Flakları yapmayacağımızı söyledik. Memory complete. Memory complete. Burada tüm memoriler complete. Memory 3 tane kalmış lan. Tal aldı Jerusalem. Evet. Assassin's Creed 2'de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi? Kötü mü? Ne yapalım? Ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi. Kendinize iyi bakın.